Arkadaşlar merhaba. Ben buradan size Akropol Termal Tesisleri hakkında bilgi paylaşımı için bu videoyu doldurdum. Ee, arkadaşlar Akropol Termal Tesisleri gerçekten kaliteli bir tesistir. Ancak e, bunlar e, verdikleri sözlerin hiçbirini tutmadılar. E, mesela e, biz gelmediğimiz zaman bizim yerimize kiraya vereceklerdi ya da biz istediğimiz zaman bizim yerimize satacaklardı. Bunların hiçbirini yapmadılar. Hani bay yiyen baldan bıkar derler ya. E, biz de her sene gelmek zorunda bırakıldık. E, her sene gel, gelemedi. E, diyecekler ki E R S İ üyeliği. E R S İ üyeliği olduğu zaman e, gittiğimiz yere de en az buradaki aidat kadar e, bir aidat daha ekleyeceğiz. İki katını ödeyeceğiz yani. E, biz bu iki katını ödedikten sonra kendi cebimizden gider istediğimiz yerde istediğimiz tatili yaparız. Bir de sıraya girmeyiz yani. E, ayrıca bunlar e, Haziran ayında, geçen sene Haziran ayında aidatlar iki bin iki yüz liraydı, bir artı birler. E, bu sene olmuş beş bin lira. E, bunlar neye göre artırım yapıyorlar? yüzde yüz yirmi sekiz artırım olmuş. Ne T F S var, ne T F S var, ne dolar artışına ne de euro artışına göre var. Yani buna kafalarına göre aidat artırıyorlar. Bunların yaptıkları hiç doğru değil.